Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullanıcı tarafından giren isim değeri 3 karakterin altındaysa çok kısa metin girdiğiniz uyarısı veren programı yapacağız. İlk önce var ad adında bir değişken tanımlayalım. Var ad prompt diyelim. Prompt bize HTML sayfası üzerinde bağımsız bir pencere açıyor ve bu pencere sayesinde bizden bilgiler alıyor. Yani form sayesinde bizden bilgiler alıyor. Prompt diyorum. İki tırnak işareti içerisinde ad giriniz diyorum. Ve noktalı virgül kullanıyorum. Daha sonra biz bu üç karakterin altındaysa çok kısa metin girdiğiniz uyarısı verecek. Verir. 3 karakterin altındaysa bu kısmı yapacağız. Eğer kullanıyorum. Eğer benim girdiğim ad 3 karakterin altındaysa çok kısa metin girdiğiniz uyarısı verecek. If kullanıyorum burada. If eğer demekti. If ad diyorum ve burada length komutunu kullanacağım. Length string değerin karakter sayısını, yani karakter uzunluğunu verir. 3 karakterin altındaysa dediği için küçüktür kullanıyorum. Noktalı virgül diyorum. Daha sonra şöyle süslü parantez açıyorum. Burada ekrana çok kısa metin girdiğiniz uyarısı verecek alert kullanıyorum. Kısa metin girdiniz diyorum. Daha sonra noktalı virgül diyorum. Sayfayı yeniliyorum. Ad girelim. 3 karakterden kısa olsun. BL diyelim ya da BK oldu. BK girelim. Gördüğünüz gibi çok kısa metin girdiniz dedi. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.